Arkadaşlar bugün sizlerle kahraman modu deneyeceğim. Çok güzel bir kahraman modu deneyeceğim. Eğer yeterli izlenme alırsa ve büyük bir izlenme alırsa nasıl yüklendiğini söyleyeceğim. Bu benim ilk videom. İlk ben ileride şimdi izlenme kasabilmek için birazcık mod den-, mod videoları yapacağım. İleride inşallah sunucularda kasılma, P V P'ler ve oyunu bitirme gibi şeyler yapabileceğim. Amacım, amacım işte yani eğlenmek. Çünkü vallahi tatillerde evler evde çok sıkılıyorum. Hiç kim arkadaşım da çok yok. Hepsi üç, iki tane var. Onlar da tatilde hiç aramıyorlar falan. İşte bugün sizlerle bu Minecraft modunu deneyeceğiz. Bu benim, bakın, ilkten hazırladığım şeyler geldi. Modda kostümler de var. Kostüm denemeyeceğim. Çünkü istemiyorum. Bakın şurada bunları deneyeyim sizin için. Siz ama isterseniz oynadığınızda bunlarla arkadaşlarınızla savaşabilirsiniz. Tek Spider-Man yok. Başka şeyler de var. Bu elektrik ağı. Bu, bu işte bir tane şey çıkartıyor. O da etrafa zıpkın gibi şey, şey yapıyor. Bu da bu. Bu da o iki şeyinden attığı tekli ağ. Tabi her zaman böyle basa basa atamıyorsunuz. Çünkü ağınız bitiyor. Bak yukarıda da hiç şey oluyor. Bak bu direkt şey. Heh, ağım yenilendi. Bakın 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 bakın. Of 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 of. Of, tamam. Aşağı indim. Ben şunu da göstereyim size. Hadi bakalım. Ağım yenilen yenilen ya. Üf. Of ya, ağ yenilenmesi çok şey. Gıcık. Heh. Ağ yenilenmemesi, yenilenmesini istiyorsanız bir şey yapmanız gerekiyor. Ama ben onu yapamam şimdi. Çok uzun sürüyor. İşte böyle normal.
Normal bir şekilde. Bu da işte böyle, ah bu. Bunu yapıyor. Bunu G modda alarak oynamanız gerek yok. Bunları şeyde de örümcek ağlarıyla, demirle falan bunları yapabilirsiniz. Şimdi bunları bir bırakalım. Siz hepiniz. Siz hepiniz Eşref Tek. İşte bunlar da böyleydi. Şimdi size en sevdiklerimden göstereyim. Bunlar örümcek adam şeyleri. Burası zaten hep örümcek adam var. Bunlar bazıları alevli şeyler falan. Ben hiçbirini denemedim. Bunlar hızlandım galiba. Evet, bu hızlandırıyor. Bu ne yapıyor? İşte bu fire falan diyor. Ne bu? Bu etrafındakileri yatıyordu. Benim etrafımda birisi olmadığı şu için şu an yakmıyor. Ben bunu denemiştim. Oy, bu neydi lan? Uf, bu iyiydi. Bu ne? Uy, klon çağırıyorum. Ve benim bunlardan birisi olduğumu bilmiyorlar. Ben de bunların aynı hareketini yapıyorum şu an. Hareket etmezsen etrafındakileri öldürür. Uf. Bu da işte al böyle zor durumda etrafında bir sürü adam var. Bunu yapıyorsun, herkes ölüyor. Bu ne yapıyor? Bu da etrafında bir şey yapıyor galiba. Benim etrafımda insan yok. Ha. Bu büyük ihtimalle kuş düşüşü ama süresi bitti. İşte bu da kuş düşüşü. Aslında şu etrafındaki yakıyor. Şu hız veriyor. Şu etrafındakileri patlatıyor. Şu zaten gördüğünüz rock böyle bir şey ateşliyor. Gene göstereyim. Bir de olsun. Bir bitsin süresi. Şunu göstereyim. İşte. Bak bu hızlandırıyor bak. Aha. Aha. Aha bak böyle. Böyle hızlandırıyor.
Böyle hızlandırıyor tabii. Şimdi bu çalışacak mı acaba? Öbür son. Hmm, etrafındakileri çalışıyor. Tamam, emin oldum. Sen? Ah, bu da olmuş bak. Bam! Of, bu da çok iyi. Böyle. Zaten yanına adam çağırıyor böyle. Nereye gittiniz ya? Of. Bazen benim şey telefon iyi değil. Ya ben telefondan oynuyorum. Benim bilgisayarım yok. Klavye, mouse, telefona bağlanan aldık. Onlarla oynuyorum. Neyse. Dur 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 dur. Şimdi mod tanıtıyorum. Çünkü başka şeyler yapsam izlenmez. Çünkü telefon bakın ara sıra donuyor. Sizde bu olmuyordur. Ben bunları düzeltmişimdir. Ben buna P V P as hiç atamam. Telefon çok kötü. O yüzden mod denemeleri, mod çekiyorum. İleride P V P öğreneceğim. Yani kristal P V P. Bir de Chicken'a Chicken mı? Öyle bir neydi lan onun adamın ismi? İşte Chicken. Öyle bir YouTuber. İşte şey yapmış. Bir şeyler diyor. Her arkadaşlarım da diyor Chicken diye bir tane Uğur var diyor. Her arkadaşlarım. Diyorlar. Diyorlar bir tane Chicken diye bir tane tavuk homeless mı diyorlarmış. Sunucusu mu var? Sunucusu varmış bu adamın. Air S M P var ya. Onu Air S M P biliyorum işte. İşte onun gibi sunucusu varmış bir tane. Bu adam video çekiyormuş, troll falan. İşte kutu diyor. Kutuyu izliyorum. Kutu çok iyi. Adam. Ya başlayacağım ya. Bu ne ya? Böyle ayar veriyor. Neyse. Videomuz burada bitsin. Öbür şeyler size kalsın. O şeyde Venom da var. Venom ve Venom ve e, neydi? Goblin. Goblin de var modda. Eğer iyi bir iyi bir abone ya ve like ve izlenme gelirse bunları göstereceğim. yirmi iki dakika mı?